Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Stick Battle 2021 oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar final boss'u yapmamız lazım arkadaşlar. Son direnişteyiz. Yani arkadaşlar yine geç geldim için özür dilerim arkadaşlar. Ispat oldu arkadaşlar. Saldırabiliriz arkadaşlar. Ispat gelene kadar siz bekleyin. Evet arkadaşlar, size de bekleyin arkadaşlar. Abi ne oldu? Maden nereye bitti? Abi sen %100 bitti. Kaç tane var? 8 tane vardı ya. Çok kalabalık bir maden arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu alayım. Şunu alayım.
Attack.
Yeni gelenleri alayım arkadaşlar. Şunu çıkartayım. Mızraklarımla baltamı kırmaz. Kalkanımı koyayım da kendimi koruyayım. Okçular sayesinde hemen ölüyor. Kırıksız lan. Çok yaşıyoruz. Çok büyük kalabalıksa da bile ben de kaleyi yıktım kardeş. Onun Steve çocuğunu gelmiş abi. Ben çok kötü amına koyayım. Kaç kaç amına koydum. Nasıl geliyor? Geldi geldi dev gibi ya. Küfür ettiğim için özür dilerim. İşte lan.
Attack.
Gelin gelin çabuk gelin. Etrafımı oyalamam lazım. Şu adamlarla beraber. Şimdi burada biz. Heh, hadi hadi. Ha. Hadi hadi. Yenmemiz lazım. Son direniş ilk defa yenebilir miyim galiba? İlk defa yeneyim. Aa, bir tanesi oldu. Bir tanesi daha oldu. Hadi. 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 Dayandılar ya, dayanmadılar. Hadi. Allah ekber. Yendik.
I will end this for the Order Empire. This ends now!
Ya kafana mızrak geldi. Oh canısına değsin.
Nedir? Bakalım. 500. Arkadaşlar bilmiyorum, siz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın beğenmişsiniz arkadaşlar. Haydi bay bay.